Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar diliyorum ve hepinize önceden teşekkürümü bildiriyorum. Kanalımı izleyip like attığınız için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize kanalımda iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kanalımızda bundan sonra Emanet dizisinden paylaşımlar yapacağız hepinize. Umarım sevip beğenirsiniz hepiniz. Evet arkadaşlar, Emanet dizisi 108. bölümüyle bu akşam 19.00'da sizlerin karşınızda olacak. Yaman ve Seher ile bağlı sizlere en son məlumatları vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Seher ve Yaman evlenecekler mi? Onların düğününe kimleri karşı çıkacak ve nasıl olacak arkadaşlar? Bunların hepsini bilmek istiyorsanız lütfen kanalımızı izlemede kalın. Kanalıma abone olmayanlardan lütfen kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.